Selamlar YouTube izleyicileri. Hepiniz hoş geldiniz. <coughs> Boğazım çok kötü. Ses tonumdan dolayı özür diliyorum. Bazı arkadaşlar Sedat Peker'e falan benzetmiş beni. Alakam yok aman. Sevgili dostlar, bugünün konusu şu. Taraflı medya nasıl yönetilir? Taraflı medya, taraflı. Bak ben tarafsızlık ilkesini düşmanlarıma karşı bile korudum. Kötü yorum atan, iftira eden, hakaret eden çok kişinin konusunu, yorumunu silmedim. Bak taraflı medya nasıl olur izleyin. Verdik ekranı. Şimdi ben burada webcam'imi, şu şeyleri falan kapatayım. Ekranı temizleyeceğim. Her şeyin şeffaf olmasını istiyorum. Kapattım abi. Şu an beni görmüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın. Forum TR birinci konu. Bak iyi izliyorsun. O ben Aşkın isimli arkadaş. Şimdi kimdir bu? Öncelikle onu bir göstereyim ben sizlere. Bakın. Arkadaşımız YouTube kanalıma gelmiş. O ben Aşkın. Nickname aynı. Ki zaten yorumlarda cevap da veriyor. Forumdan cevap verdim gir bak diyor. Aynı kişi. Kardeşimiz diyor ki seni de dava etmiş gazeteci abin şöyle böyle. Bak bunu yazan Forum TR onursal yöneticisi bilmem nesi. Sikim sikim bir şeysi. Neyse. Ben de cevap verdim güzel bir üslubu. Dava edilmedim. Senin yetkili olduğun forumdan sana da iki tane soru sordum. Biraz da zor sorular. Senden güzel bir yanıt alalım sayın dostum. Bak ne kadar güzel yazmışım. Gerekli cevabı verdim demiş arkadaş. Şimdi oraya geleceğiz, göstereceğim. Bu konu burada iyice uzuyor. Sen videoda anamıza küfür ediyorsun falan filan. Şirin mi gözüküyorsun? Şimdi sevgili kardeşim, sen bir yanlış yaparsan karşılığında da yanlış görürsün. Sen işini güzel yapıp, yani beni gerçekten köşeye sıkıştıracağın şeyleri yapıp ve bundan dolayı da beni susturursan sana ben saygı duyarım, zekana hayran olurum. Hatta seninle arkadaş olurum. Bak iyi izliyorsun dostum bak. Konuyu da göstereyim. Bak şimdi abi. Birinci resim. Bu kardeş benim yorumuma tablamış ve şey yazmış. Kardeş benim bu oyunda yatırımım yok şöyle böyle demişsin. İşte bir videoya denk geldim, forumdakilere de geleceğim. İşte onlarla oğlum sen kimsin, kendini ne zannediyorsun? Bak üsluba bak. Ayrıca bir de bu foruma iftira ediyorsun. İftira etmiyorum. Taraflı olduğunuzu kanıtlıyorum şu an. Yok Deniz dolandırıcı hırsızlık konularını para yedirmiş birilerini kaldırmış forumdan. Bak Deniz'in konularını bilenler lütfen yoruma yazsın. Kimse balık hafızalı değil. Herkes o konuları biliyor. Dönen olayları biliyorsunuz. Sevgili Knight oyuncuları.
Daha konuştuğun şeyin nereye gittiğini bilmiyor. Şöyle böyle falan filan, Inter Milan boş yapmış. Bak yorumuma bak arkadaşlar. İllegal bir şey varsa lütfen yazın. Lütfen yazın. Merhabalar. Öncelikle benim konularımı neden sürekli siliyorsunuz? Sorun bu. Bak. Gayet temiz bir üslupla soruyorum. <clears throat> İyi bir cevabınız vardır diye düşünüyorum. İkinci sorum şu. Ben canlı yayınımda görsel olarak ya da ses, telefon görüşmesi olarak kimliğini ifşa etmeyeceğim bir dolandırıcıya bu soruyu sorarsam ve aldığınız paralarla beraber silinen konuyu kanıtlarsam tarafımdan özür dilediğiniz bir konu açarak toplumdan ve halktan taraflı bir medya olduğunuz, görevinizi kötüye kullandığınız için özür dileyecek misiniz? Var mı arkadaşlar bir haksızlık, terbiyesizlik, yalan? Ben bunu kanıtlarım. Şahsı ikna edebilirsem, şahısla görüşmüyorum dolandırıcılık olayından sonra. Şahıs da zaten adının dolandırıcı olarak anılmasından isim soyisim şekli memnun olmaz. Yani kimliğini ifşa edemem. Ben bunu kanıtlarım ama. Ha çok da beni köşeye sıkıştırırsanız kişinin forum konusunu adını söylerim. Bunu da yaparım, biliyorum çünkü. Konusu da silindi. Ben bunu ezbere biliyorum dayı. Bu arada bak altta da yazmışım. Bu arada Forum TR Onursal Yönetim Üyesi yazıyor hesabınızda. Sanırım forum yetkilisisiniz. Üslubunuza, konuşma tarzınıza bakılırsa sokak serserisinden hallice. Ki yazıları ortada arkadaşlar. Ve ahlaksızca konuşmalar. İnsanların kullandığı bu forumda bu jargonla yöneticilik yapabiliyor olmanız bile sorgulanmalıdır. Ne kadar liyakatsız, saçma kişilerin yönettiği konusunda. Var mı arkadaşlar bir terbiyesizliğim, saygısızlığım? Yok. Gayet efendi bir üslupla yazıyorum bak. Cevap. Bu arada yorumlarım silinmiş. Onu da hemen göstereyim abi. Ya yorumlarımın silinmesine bakın arkadaşlar. Ben SS'leri özellikle aldım. Bunların ne kadar taraflı, ne kadar problemli olduğunu görün diye. Görün abi bunu ya. Görün amına koyayım. Bak. Şimdi şu Dolunay isimli bir IQ yoksunu bir arkadaş var. Bu kimdir necidir bilmiyorum. Bak. Sürekli benimle alakalı. Ben, konularını açın bakın. Yazdığı yorumlara bakın. Her şey açık. Yalan söylemiyorum. İftira atmıyorum. Bütün her şeyi bak. Benimle alakalı sürekli iftira, işte şikayet, hakaret. Bak öbür konusu bak burada. Bak bak arkadaşlar. Bu yorumları bir de yöneticiler beğeni atıyor. Beğeni atıyor. Sen yöneticisin. Taraflı olamazsın. Taraflı olamazsın.
Bak ben canlı yayınımda Serdar'la Tuenk. Tuenk benim 10 yıllık arkadaşım. Serdar'ı yeni tanıdım. Bir ay olmadı. Serdar'la Tuenk'i yayına çıkardım. Eşit şartlarda bir tartışma ortamı yarattım. Serdar'a Tuenk hakaret ediyor diye kendi arkadaşıma mute attım, susturdum. Tarafsızlık bunu gerektiriyor. O yayını da herkes izledi. Bunların tarafsızlığına bakıyorsunuz. Bak yorumlarım silinmiş arkadaşlar. Yorumlarım silinmiş, yorumlarım yok. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Yorumlarımı silmişler. Arkadaş yani silindiğinde şöyle göstereyim. Arkadaş yorumumu tablamış, yorumum duruyor ama silinmiş. Onu görün yani. Para yedirdiğinizi kanıtlarım hocam bu arada. Kişi adı da veririm. Kişiyi ya çok fazla da yeter yani, düşman edinmek istemiyorum. Kişi yayınıma çıkmazsa kişinin adını verir, ifşa ederim. Onunla da düşman olurum, o da Adana'da, gerek yok. Kanıtlarım. Bak sizi rezil ederim. Tehdit etmiyorum ha. Kanıtım var. Yalan söylemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Forum TR hesabımı da hiçbir küfür hakaret olmamasına, kurallara uygun olmasına rağmen banlatmaya çalışıyor arkadaş. Yazılan yorumlar burada. Ha sen burada bana küfür ettirirsen, anama, bacıma, namusuma, şerefime laf söylettirirsen ben de kendi medyamda sana laf söylerim. Kusura bakmayacaksın. Forum yöneticisi, sen işini düzgün yaparsan ben de işimi düzgün yaparım. Hatta derim yani hocam Allah razı olsun, hakkımızı savundunuz, helal olsun da derim. Kahpe bir insan değilim. Şimdi kardeşlerimizin hemen yorumlarını bir göstereyim sizlere. Bunu gördünüz. Dur şöyle yapalım ha. Bu ikinci resim, evet bak. Burada da cevap yazmış arkadaş. Bak. Üçüncü yorum. Burada bizi anlatmaya çalışıyor. İspatlamazsan deyip bir de küfür etmiş. Kardeşim sen bir yerde yöneticisin. Burayı 3 kişi kullanır, 10 kişi kullanır, 100 kişi kullanır. Bura bir medya. Sen bir yönetici olarak bu üslubu takınamazsın. Takınamazsın. Bunu takındığınız için, iftiralara müsaade ettiğiniz için, benim bana atılan iftiralara cevap konuları açıp gayet kurallara uygun olmasına rağmen cevap konularımı sildiğiniz için, sildirdiğiniz için ben de size küfür ederim. İftiraya müsaade ediyorsunuz. Bak ben 10 yıllık arkadaşımı bir aylık tanıdığım insana savunmadım. Niye? Tarafsızlık bunu gerektiriyor. Tarafsız olamazsın kardeşim sen. Bak Dolunay'ın yorumları arkadaşlar. Ya bana küfürler, hakaretler. Yani bunu benim chatime gel, herhangi bir kullanıcıya böyle bir yorum yap. Yani hakaret, işte şantaj, ne bileyim rahatsız edici, böyle kişiyi tahrik edici şeye ben seni banlarım dayı. Banlarım. Banlarım. Gel chatimde dene. Uyarı geçerim. İkinci de banlarım.
Burada yorumlarını görüyorsunuz bak. Bunun da SS'ini aldım ki ya bunlar silebilir. Keltoş sana da bir güzellik ya Keltoş, sana da bir değineyim bu videoda arkadaşlar. Malum oyunun kitlesinin IQ'su maymundan hallice. Üzgünüm. Özür diliyorum. Şimdi sevgili dostlar, hakkımda yani ben ne kadar video da çeksem malum oyunun oyuncuları biliyorsunuz mal, kafa basmıyor. Arkadaşlar 5 Aralık 2024 18.14'te bana gelen maile bakın. Bahis şirketi ismini falan vermiyorum bu arada. Bizi de sikmesinler bahis reklamı yapıyor diye. Kişinin bilgilerini de engelledim, sildim. Yani şuralar beyaz ya, buraları ben karaladım, engelledim. Bilerek şurada lekeli engelledim ki anlayın diye. IQ'suz çok fazla insan var. Ya ben bit hırsızlığı yapacak olsam geri zekalı arkadaşlar. Niye bit çalayım ki? Ha al sana işte teklif ne güzel. Fiyatı bile sormadım. Sormadım öyle. Direkt dedim ki ben bu işlere girmemeyi tercih ediyorum. Teşekkür ederim bana ulaşarak teklifte bulunduğunuz için. Sevgili arkadaşlar bakın. Bir kameramı vereyim bir saniye. Sevgili arkadaşlar bakın. Taraflı medya organı böyle olunuyor. Bunlar at organı. Bunlar medya organı da değil de. Benim YouTube kanalıma gelip bana bitçi yazan insanlara bile ben yorumunu silmedim. Engellemedim. Hakaret etmedim. Tarafsızlığımı koruyorum. Halen koruyorum. Bak şu anda bile koruyorum. Beni hedef tahtasına almaya çalışıyorsunuz. Alamazsınız. Ben hepinizden daha temizim. Bunu biliyorsunuz. Beni tehdit şantaj etmeye çalışmayın. Elinizde varsa paylaşın. Suçum varsa gider paşa paşa yatarım. Suçum varsa giderim ifademi veririm. Beni hedef tahtasına alamazsınız. Alamayacaksınız. Sevgili Forum TR admini Ünsal mı diyeyim artık, orada en yetkili Ünsal sanırım. Ünsal, senle bizim konuşma kayıtlarımız da var. Önceden sana ben bu konularda çok kez ulaştım. Çok kez yazdım. Sen de biliyorsun. Ünsal abi diyeyim, yaşın da büyük, saygısızlık yapmayayım. Ya bu haksızlıkları yani sen mi yapıyorsun, ekip arkadaşların mı yapıyor bilmiyorum. Sevgili Ünsal abi, sana söylüyorum. Ben bir yayıncı kardeşin olarak sizin forumunuzda para karşılığında konuların silindiğini kanıtlarsam, şahıs yayına çıkmayı kabul etmeyebilir ama telefonla arayıp şahsı konuşturursam kimliğini vermeden, ki sana özelden kişinin konusunda atarım. Şahısla düşman olmamak istemediğim için şu an şahsın adını vermiyorum. O da Adana'da dayı. Ne yapak amına koyayım, birbirimizi mi vurak? Ne yapak? Ben bunu kanıtlarsam sevgili Ünsal, Forumunuzun girişinde Cikomen TV'den özür dileriz yazacak mısın? Kanıtlayamazsam yayın başlığıma ben bir ay boyunca Forum TR'nin linkini koyacağım. Forum TR reklamı yapacağım. 1 lirada para almayacağım. Aylık 30 bin kişinin girdiği yayınım. 30 ila 50 bin arası bu arada. Onu da belirteyim. Sevgili Ünsal abi, ben bunu yaparsam, kanıtlarsam sen erkek gibi gel yaz. Yorum at, silmeyeceğim. Küfür de edebilirsin. Ben sana küfür etmedim. Ben bunu kanıtlarsam sen benden özür dileyecek misin erkek gibi? Forumun girişine isterim ha, büyük harflerle. Onu söyleyeyim. Bak ben adamla düşman olacağım. Belki adam gelecek kapıma. Yani belki ben bir yumrukta can alacağım. Belki de can vereceğim. Adam boş gelmez. Ünsal Baba, ben bunu kanıtlarsam özür dileyecek misin? Gel yorum at. Taraflısınız arkadaşım. Taraflısınız bak. Tarafsızlığınızı kaybederseniz bugün insanlar sizin forumunuzda konu açıyor. Neden? Entity Gaming forumunda adam tarafsız değil. Bir şey yazdığı zaman ya ban yiyor ya konusu siliniyor. Konuşturmuyorsunuz insanları. Bana da düşmansınız. Biliyorum kaç tane hesabımı banladınız. Avukatım olsa sizi davaya versem ciddi paralar alırdım sizden. Gariban adamız dayı. Çökmeye çalışıyorsunuz. Mesela Ünsal abi. Benim Twitch kanalıma biri gelse yoruma yazsa lan bu Ünsal nokta nokta çocuğudur ya bir küfür etse Forum TR'deki Ünsal dese. Gel dene bunu fake hesapla. Tarafımı gör. Senle ya da sizle sorunum olmasına rağmen ben chatimde size küfür ettirmem. Siz niye ettiriyorsunuz abi? Siz niye taraflısınız? O Dolunay'ın 500 tane benimle ilgili yorumu var. En basit örnek ha. 300-400 kişiyi gösteririm. Videoyu insanlar uzun oluyor diye izlemek istemiyor. 300-400 kişi var böyle. Kanalımdan banladığım, siktir ettiğim. Gidiyor orada yazıyor amına koyayım. Kardeş ben bunu yapmıyorsam siz niye yapıyorsunuz? Ünsal abi. En yetkili seni biliyorum, ondan sana söylüyorum. Sana ben Forum TR'den mesaj da attım daha önce. Dedim ki Ünsal abi senin yöneticilerin para yiyor, haksızlık yapıyor. Birilerine taraflı bir şekilde görevini yapıyor. Sevgili Oben, yorumumu silmediğini söylüyorsun. Sevgili Oben, bak burada da yazmışsın. Nerede yazmışsın?
Ha burada yazmamış. Şeyden, forumdan yazmıştı pardon. YouTube'da anamıza sövüyorsun falan filan. Sevgili o ben. Neden yorum siliyorsun abi? Bu taraflılık. Küfür etmedim, hakaret etmedim. Kurallarınız var. Kurallarınıza saygılıyım. Burada da benim kurallarım var. Bak sen de mesela gelip bana iftira edecek şekilde bir şey yazmana rağmen o ben sana küfür etmedim abi. Hakaret etmedim. Gayet efendi bir biçimde cevap verdim. Hakkımda bir probleminiz varsa, bakayım lan kamera nerede? Ha, doğru yerde. Hakkımda düşündüğünüz bir illegalite, bir problem varsa lütfen gidip şikayette bulunun. Sadece benim hakkımda değil, diğer kişiler hakkında da bulunun. Bu sizin vatandaşlık göreviniz. Sevgili o ben. Medya böyle olmaz hocam. Sokak jargonuyla insanlara racon kesip, yetkili olduğun yerlerde insanların hesabını Ünsal'ı etiketleyip, banlattırmaya çalışıp, insanların yorumlarını silip, kötü yorumlara müsaade edip, ona da bir de beğeni atıp, yani şakşakçılık yapıp medyacılık olmaz kanka. Sizi kimse de ciddiye almaz, kusura bakmayın. Ünsal, teklifim geçerli, konuyu kapatıyorum. Sizle ilgili bir daha da video atmayacağım. Bu tek videodur sizle ilgili. Herkes ne bok olduğunuzu gördü. Sayın Ünsal abi, ben bunu kanıtlarsam, Deniz'in konularını da bilenler yoruma yazsın. Herkes biliyor. Ben bunu kanıtlarsam benden özür dileyecek misin? Forumun girişine ha şuraya yani ha. Mesela şu forumunuzu ben bu arada kullanmıyorum. Maalesef ki 3 IQ insanlar saldırıyor diye mecburen girip cevap yazmak zorunda kalıyorum. Şuraya en başa Cikomen TV'den özür dileriz yazacak mısın sevgili Ünsal? Ben bunu kanıtlarım. İddiamı kanıtlarım. Buyurun Hodri Meydan, kimin de aşağı daha büyükmüş sevgili Ünsal ya da o ben, artık orada kim yetkiliyse. Buyurun arkadaşlar konuşalım. Bak bu arada o ben cevap vermiş. Dinliyoruz. Bak dostum, forum hakkında ne düşünüp düşünmeyen zerre umurumda değil, bence olmalı. Sen burada halka açık bir medya işi yapıyorsun. <clears throat> Aynı üslupla cevap alacak ne demiş? Gel gör ki bu ortamın senin reklamına ihtiyacı da yok. Sizin reklamınızı yapmıyorum, yapmam da. Forum kurallarına uyduğun sürece hiçbir konu veya mesaj silinmez. Allah Allah, 500 tane konum silindi. O ben. Mesela bak, kanıtım var. O ben. Burada bir tane bana illegalite bir şey göster. Özür dileyim senden o ben. Bak gayet efendi, saygılı. Gayet saygılı yorumum. Arkadaşlar küfür var mı? İftira var mı? Hakaret var mı? Gayet saygılı değil mi? Siliniyormuş demek ki sevgili o ben.
Sen medyanı taraflı kullanıp bana küfürlere müsaade edip şakşaklarsan ben de medyamı ister istemez size karşı taraflı kullanırım kardeşim. Para karşı bunu iftira etmiyorum, bunu kanıtlarım sevgili Oben. Onu söyleyeyim. Kanıtlarım bak, kanıtlarım, yalan söylemiyorum. Bir telefona bakar. Kişi itiraf etmezse, adının geçmesini istemezse, kişiyle düşman olmak istemediğim için özelden size yazarım kişinin adını, konusunu. Sevgili kardeşim, yani düşman olmak istemiyorum artık insanlarla arkadaşlar. Zaten Deniz'le hiçbir alakamız yokken Keltoş bir anda bize hedef almaya çalışıyor. Hayırdır Keltoş? Sakin ol. YouTube videoma yorum yaptın, yani o kişinin kendi olduğunu da arkadaş burada kanıtlamış zaten, söylüyor. Sana bu özgürlük hakkını tanıyoruz. Allah Allah. Helal lan o ben. Lan ne kadar özgürlükçü bir forumsunuz o ben ya. Bak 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 bak. Ana bacımızı ağzına alırsan seninle bu forumda konuşuyor olmaz. Farklı yerlerde farklı şeyler konuşuyor oluruz demedi deme. Açık açık beni realiteyle tehdit etmiş arkadaşımız. Bak gözünüz önünde bak bak forum moderatörü ha. Bu adama moderatörlük vermişler. Bak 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 bak. Aa, olaya bakın. <laughs> Arkadaşlar gözünüzün önünde bak, videoyu kapatmadım. Birine söylesem der ki lan siktir git tombiş ya. Bak. Forum TR'de sana yer yok. Ne zaman ki üsluplu bir insan olursan belki. Bakın arkadaşlar, ban sebebime bakın bakın. Arkadaşlar gözünüzün önünde ban yedim, gözünüzün önünde. Üslubumu da göstereyim bakın. Arkadaşlar üslubum bu. Öbür konularıma da, yani silinen konuya bakabiliyorsanız bakın lütfen. Bakın abi. Bakın. Üslubum da bu adayı. Ha yani gözünüzün önünde. Bu SS'leri özellikle aldım çünkü ne kadar kahpe insanlarla muhatap olduğumu biliyorum. Forum TR. Kardeşim iddialarım ortada. Kanıtlarım. Kanıtlarım ama şu an size özel mesaj atamam, onu da söyleyeyim. Ya şu an ben size banlandığım için özel mesaj atamam ama Twitch'ten gelip bana yazarsanız o kişi olduğunuzu da forumla kanıtlarsanız direkt vermem. Kişinin konusunu, adını, olayın geçtiği tarihi size söylerim. Konunun silindiğini siz de bakar kontrol edersiniz. Ne kadar para yedirdiğini de söyleyeyim mi dayı? Söyleyeyim mi? Forum. Söyleyeyim değil mi kardeş? Sene 2018'de yanlışım olabilir, 2017, 2018 ya da 2019 da olabilir. Emin değilim.
750 TL para verdi bu kardeşimiz. 750 TL parayı verdi. Kanıtlayayım mı dayı? Ha, telefonum burada, arayayım mı? Kişiyi olaya karıştırmak istemiyorum. Olaylar çorap söküğüne döndü dayı. Yani ben bir tane video çektim. Sadece bir tane video çektim. Dedim ki betçilere geliyoruz konu. Kara paraya geliyoruz. Böyle illegal olaylar da yaşandı. Bunlara da değinelim. Tek yaptığım şey bu. Ne oldu arkadaşlar? Bacağınıza mı bastım? Nasırınıza mı bastım? Bir illegalite varsa araştırılsın dedim. Yalan mı söyledim? İftira mı attım? Forumdan o konuları da sileceğinizi biliyorum forum yetkilileri. Resmi bir süreç başlarında siz o konuları da sileceksiniz abi. Niye? O oyundan siz de nemalanıyorsunuz. Koskoca Bynogame sponsorluğu var sizde de. Aha göstereyim. Gösteremiyorum, banlıyım amına koyayım. Hatta dur lan, gösterebiliyorum dur. Aha abicim al. Bynogame sponsorluğunuz var. Sizin zaten bu Forum TR'yi bir tek bu Knight'çılar kullanıyor. Başka kullanan var mı bilmiyorum. Ben hiç görmedim. Yani Knight dışında kullanan birini görmedim. Forumu kullanan varsa da yazsın. Karalamıyorum, kötülemiyorum. Yani arkadaşlar siz de buradan ekmek yiyorsunuz. Savunuyorsunuz. Ekmeğinize helal gelecek ya da ekmeğiniz kesilecek. Tavuk dönerden kuru ekmeğe düşeceğiz diye korkuyorsunuz. Yapmayın bunu. Taraflı olmayın. Tarafsızlığa davet ediyorum sizi. Ben yayınımda moderatörlük yaptığımda bile bir tartışma programında 10 yıllık arkadaşımı bir aylık tanıdığım insana savunmadım. Tarafsızdım. Bu tarafsızlığı sizlerden de bekliyorum. Mümkünse de sokak jargonu konuşan insanların yetkili olmamasını talep ediyorum. Realitede bana ne yapacağınız dayı, hayırdır? Ne yapacaksın? Beni mi vuracaksın? Beni mi döveceksin? Yapacaksın mı bunu? Arkadaşlar kafanızı kumdan çıkarın, kendinize gelin. Bu işlere son kalkışan kişi 5 kişi, 4-5 kişi bir araba dolusuyla geldi. 20 metre uzaktan beni gör. Ben kamerada küçük görünüyor olabilirim de. Ben bayağı iri yarı 110 kilo 1.80 boyunda adamım. Kamera nasıl gösteriyor bilmem. Yani beni 20 metre uzaktan gördüler. Arabayı geri vitese takıp gittiler. Kendinize gelin. Ha dayı, Allah'ın verdiği can. Tehdit etmişsin. Tehdidini de kanıtladım YouTube'da. Başıma bir şey gelirse seni sikerler. Ya da Deniz sen de tehdit ediyorsun. Sana da bir şey olur. Tehditleriniz de burada. Allah'ın verdiği can dayı. Yani icabında kendimizi de savunuruz. İcabında gereğini de yaparız. Nefsi müdafaa sınırları içerisinde. Yani sokağımın her tarafı kameralarla dolu. 2 tane kamera var, girişi ve çıkışı.
Dayı yani evimin önüne gelip bana saldırmaya çalışırsanız nefsi müdafaa çerçevesinde kendimi savunurum. Yani kime ne olur bilemem. Onu söyleyeyim. Gaza gelmeyin. Mafyacılık oynamayın. Kendinize gelin. Türkiye Cumhuriyeti Muz Cumhuriyeti değildir. Kendinize gelin arkadaşlar. Asarız keseriz. Yok yemez. Kimle konuştuğunu da bile Adana'nın en pislik yerinde oturuyorum ben dayı. Yani ben burada yemediysem siz kimsiniz? Siz apartman bebesisiniz dayı. Ben burada yemediysem sizden, yani buradan yemediysem siz kimsiniz arkadaşlar? Sizden mi yiyeceğim? Ben bu yaşlara birilerinden yiyerek gelmedim arkadaşlar. Yaşım 31. Kendinize gelin. Gaza gelmeyin. Siz medya yöneticisiniz. Bu üslup, bu tavır, bu taraflı hareketlerden dolayı ben de medyamda size hakaret ederim. Çünkü sen bana küfür hakaret ediyorsun, tehdit ediyorsun. Üstüne üstlük bana iftiralar, hakaretlere de müsaade ediyorsun. Alkışlıyorsun. Sen bunu yapıp da ben kendimi savunduğum zaman, taraflısınız dediğim zaman niye ben suçluyum arkadaşım? Niye? Her şey kanıtlı. Sizin gerçek yüzünüzde insanlar gördü. Amına koyayım, bir tane küfürlü şeyim yok ha. İki tane yorum yazdım, hesabımı kapattılar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunu da yayın. Videoma telif atmıyorum. Her yerde paylaşabilirsiniz. Telif hakkı yoktur bu videonun. Kullanabilirsiniz. Saygılarımla herkese hürmetler diliyorum. Nemalanan insanlar beni hedef göstermeye çalışmasınlar. Ben Discord olaylarında da panelcileri ilk ifşalayan kişiyim. Twitter'dan Ali Yerlikaya'yı da yazdım. Şeye de yazdım. İlgilenilmedi. Olaylar çığ gibi büyüdü. Milyonlarca kişi bu olaylardan rahatsız oldu, zarar gördü. Dolaylı yoldan ya da direkt ben de gördüm. Kendinize gelin arkadaşlar. Kendinize gelin. Ben doğru bir şey yapıyorum. Doğru bir şey yapıyorsam beni savunun, destekleyin. Yanlışsam, bir haksızlık yapıyorsam, bir şerefsizlik, bir yolsuzluk bir şey yapıyorsam beni desteklemeyin. Beni gidin şikayet edin. Akıllı olun. Akıllı olun. Bunu yapmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.